Evet, Ayşe Hanım'a büyük bir alkış. Evet arkadaşlar, gittiğiniz yerde size zorluk çıkaran, sizden Adapas isteyenlere öncelikle şunu söylemenizi istiyorum. Bizim Adapas'ımız yoktur ama muaf kartımız vardır. Herkes bunu göstersin lütfen. Bizim Adapas'ımız yok ama muaf kartımız var.
Hakkımız
Who is ask you the Adapas? Just show it to this one. We are a muaf. Evet. Ee, her bölgede hızlı bir şekilde daha profesyonelce, daha çok halkımızı bilinçlendirmek ve uyuyan halkımızı uyandırmak için e, bir çalışma içerisine girdik. K K T C PLANDEMI platformu olarak e, Girne bölgesinde temsilcimiz, e, grup başkanımız İlknur Hanım'a ben çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarından dolayı. E, İlknur Hanım'ı da buraya alacağız. E, bize çalışmalarından bahsetsin, o güzel çalışmalarından. Profesyonelce çalışma içerisine girdik. Her bölgenin sorumlusu ve sorumluluğun altında da görev olan arkadaşlarımız vardır. Tüm bölgelerde gruplarımızı, yani altı ilimizde de tüm gruplarımızı, grup başkanlarımızı seçip yönetim kurulu oluşturacağız ve daha profesyonelce çalışacağız. Geçen gece Lefkoşa'daydım. Lefkoşa'da çok güzel bir katılım oldu ve Ayşe Hanım'ı e, sorumlusu olarak seçtik. Ayşe Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Ayşe Hanım da yönetim kurulu oluşturdu. E, aktif olarak çalışmalarına yarından itibaren başlıyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki buna ne gerek var diye düşünüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi unutmayın ki bu platformu kurarken ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım tüm ülkede, tüm adadaki bölgelere yetişemiyoruz. Yani bizler de insanız, sosyal hayatlarımız da var, evde çoluğumuz çocuğumuz var. Hepsinden fedakarlık edip tüm halkımıza hizmet etmek adına e, bir mücadele ediyoruz. Ama herkese yetişemiyoruz maalesef. İnanın bakın yani şu an telefonuma iki saat bakmadım, altı yüze yakın mesaj var. Hepsini okuyup da teker teker insanlara geri dönmek çok zor. Ailemizi evet gerçekten çok büyüttük. Çünkü birdik, on olduk, iki yüzlük, yüzlük, iki yüz olduk. İnşallah binler, beş binler, on binler olacağız. Çünkü bu platform herkesi barındıran, din, dil, ırk ayrımı yapmadan e, bir aile gibi, aile ortamında çalışan bir platformdur.
Bundan dolayı da e, diyelim ki Lefkoşa bölgesinde çocuğunuzu okula götürdünüz ama okul müdürü içeriye almadı. P C R testi istedi veyahut da aşı kartı istedi. Hangi bölgedeyse bölge sorumlusunu arayacak, bölge sorumlusu o okula gidecek, gerekirse beni arayacak veyahut da e, artık duruma göre hareket ederek avukatlarımızla beraber gidip okula o sorunu çözeceğiz. Yani hiçbir çocuğun eğitim hakkı elinden alınamaz. Hiçbir insanın da vücut bütünlüğüne biz istemediğimiz müddetçe dokunamaz. Bu bizim anayasal hakkımızdır. Öncelikle herkesin bunu bilmesini isterim. Herkes bunun bilinci içerisinde olsun. Bizim vücut bütünlüğümüz vardır. Eşitlik ilkesine dayalı anayasal çerçevede tüm haklarımızı sonuna kadar arayacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmamasını isterim arkadaşlar. Biz bunun için bu platformu kurduk. Bu yüzden savaşıyoruz. İnsanlık adına, geleceğimiz adına. Ondan dolayı e, haftaya Allah isterse Mağusa'dayım. Ondan sonra da Güzelyurt'a döneceğiz. Ve bu grup başkanları da profesyonelce daha iyi verimli çalışmak adına eğitim alacaklar platformda, e, Mighty Networks'ta. Erkan Bey sağ olsun e, bize orada chairmanliğini gösterecek. E, nasıl daha iyi verimli olabiliriz, nasıl daha iyi örgütlenebiliriz hakkında e, bize kurslar verecek. Ona da buradan teşekkür ederim sunarım. Mağusa bölgemizin e, aslında sorumlu kişisi yani başkanı bellidir, Bahar Hanım'dır. Haftaya oylamayla beraber resmiyet kazanacak Mağusa bölgesinde. Onlar da e, kendi bölgelerinde aktif olarak çalışmaya başlayacaklar. Ondan sonra da Güzelyurt'a döneceğiz. Güzelyurt'ta da e, aslında bayağı bir sayımız var. Yalnız dağınık bir bölge. Gerekirse Lefke'yle Güzelyurt'u birleştireceğiz. Yani biraz önce e, Laika hocamı burada gördük. Laika öğretmenimiz bizimle beraber. Unutmayın ki gele, geleceğimizin temsilcisi, gençlerimizi aydınlatan, her anlamda bilgilendiren öğretmenlerimizdir. Ve bu platformda da öğretmenlerimizin sayısı günden güne artıyor. Bakın e, üst yönetim kurulu öyle bir e, ekipler oluşturduk ki yönetim kurulumuzda şu an BioNTech, bir Pfizer firması ile beraber çalışan, Dünya Sağlık Örgütü ile beraber çalışan arkadaşlarımız yer almaktadır. Kendisi şu an aramızda değil. Ee, Onur Bey.
Ona da görev aldığı için çok teşekkür ediyorum buradan. Umarım bizi izler. Aynı zamanda Avrupa'da e, teknisyenler, e, teknisyen olup tüm e, yeraltı kaynaklarıyla beraber çalışan Mustafa arkadaşımız da vardır. O da şu an aramızda değil. Ona da çok teşekkür ediyorum. Üst yönetimi de oluşturduk aslında. Ama bu alt yönetimleri oluşturduktan sonra e, üst yönetim resmiyet kazanacaktır. Ümit ediyorum ki iki hafta sonra tamamen K K T C platform, e, K K T C Plandemi platformu tüm güçlerinden beraber artık sahada yer alacaktır. İlk etkinliğimiz de bugünden sonra meclisin açıldığı gün meclis kapısının önünde olacağız arkadaşlar. Meclisin önündeyiz. Sözde oy verdiğimiz, oy verip meclise gönderdiğimiz ama halkının yanında olmayan elli tane milletvekiline hem kendimizi hem de görüşlerimizi sunacağız. Umut ediyoruz ki inşallah bize kulak verirler ve anayasal haklarımızı bizim adımıza savunurlar. Sadece umut ediyorum. Yani öyle bir şey olmayacağını tahmin edebiliyorum ama böyle bir şeyin olmayacağı halde şunu söylemem gerekir ki herkes bunu iyi bilsin. Biz K K T C Plandemi platformunu kurduğumuzda din, dil, ırk ayrımı yapmadığımız gibi siyaset görüşü de ayrıştırmadık. Yani sağcısı, solcusu, merkezcisi kim varsa şu an içimizde var. Ama yapmamız gereken şudur. Bizi temsil etmeyen partilerden hep birlikte o gün meclis önünde istifa etmemiz gerekir.
Evet, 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 evet.
Benim sadece bu düşüncemdir. Tabii ki bunun kararını verecek olan yine e, K K T C Plandemi platformu yönetimidir.
Zaten sayfada yazdık, beyan ettik yani bunu.
Evet, çoğunuz beyan ettiniz biliyorum ama her şey e, bizde, bizim platformumuz demokrasiyi ve adaleti temsil ettiği için, tamamen demokratik olduğu için herkesin görüşüne saygımız sonsuz.
Banka, bankayı da bıraktık. Benim görüşüm olduğu için yaptık. Bu benim görüşümdü sizde. Biz yaptık zaten.
Sağ olun, <laughs> sağ olun, teşekkür ederim. Bunu oylamayla beraber karar vereceğiz ve gerekirse o gün istifa kağıtlarımızı da yanımızda götürüp hepsimiz mevcut bulunduğumuz partilerden istifa edeceğiz. Bunun bilinci içerisinde olsunlar. Evet, çok teşekkür ediyorum. Daha fazla vaktinizi de almak istemiyorum. Bugün e, artık o küresel darbenin kırıldığı, zincirlerinin kırdığımız gündür. O yüzden yememize, içmemize, sohbetimize, keyfimize bakalım. Daha fazla değerli vaktinizi de almak istemiyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.